Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün zürafet parkur videosu çektim. Şimdi başlıyoruz. İlk önce hangi arabayı seçsek, bu araba biraz güzelmiş.
Önce bir arabalarını incelesek mi acaba? Oo.
Olur. Bakın her birinin tabelası var. Burası Şimşek McQueen tarafı. Burası da hafif tarafı. Ama bu araba köpek balığına yenilmez.
Ya. Ne kadar güzel arabalar varmış burada Yusuf Emir. Bir de burada Hot Wheels parkurumuz varmış.
Kaç tane olduğunu, kaç tane olduğunu sayalım mı?
Evet, hadi sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Evet, önce hangisini parkurda yarış, yarışıyor mu bunlar?
Hmm.
Yarışmıyor. Parkurda hangisini geçireceğiz önce?
Tamam.
Önce bunu geçirelim. Bu renk değiştiren arabaydı değil mi? Suya girdiğinde.
Evet. Suya girdiğinde rengi değişti.
Ama suyumuz olmadığı için renk değiştirmeyecek. Şu an su koymadık çünkü.
Evet.
Hadi sür bakalım. Nasıl gidiyormuş merak ettim. Oradan yukarı çıkıyor. Evet. Aa, havuz mu normalde o? Havuza girdi araba.
Havuza yine girelim.
Aa, Yusuf Emir oradan yoldan geçiyor. Aa.
Aa.
<laughs> Nasıl taklattı o?
Evet. Yani ama
Hmm, arabaya tuzak kurmuşsun.
bu köpek balığımız o.
Şunu da ben yapmak istiyorum. Bu araba da güzelmiş.
O da güzel tabii.
Bu arabayı da buradan böyle sürüyoruz.
O zaman köpek balığı da.
Evet. Sürüyoruz, sürüyoruz. Havuza girdi. Asansörle kaldırır mısın Yusuf Emir arabamızı?
Evet. Nasıl
Ben havuza buraya girmesini istiyorum onun.
O zaman yön değişti.
Nasıl değiştirdin o şekilde? Evet.
Bu bayrak sayesinde mesela bakın böyle düz gitti.
Aa.
Arkada yap. Böyle bayrak buraya baktığında da
Aa, havuza giriyor.
havuza giriyor.
<laughs> Hmm. Peki şu yeşil arabayı da yapmak yapalım mı?
Tamam, olur. Bakalım bu kazanacak mı? Köpek balığı onu yiyecek mi yok?
Çok merak ettim. Köpek balığı yiyecek mi? Devam et. Aa. Bakalım, çok merak ettim. Köpek balığı yiyecek mi yoksa buraya mı gelecek? Çok merakla bekliyoruz. <gasps> Aha. <laughs> Köpek balığı yiyemedi. <laughs>
Tüh ya, yiyemedi.
Parkurumuz.
Of of yiyemedim.
Hmm. Peki bakalım bunu yiyebilecek mi acaba?
Karnım, karnım çok aç. Bu kesin tok. Tamam gidelim.
Aha.
Aa, takıldı burada.
<laughs> Bu güzel zıpladı Yusuf Emir. Ben bile korktum. <laughs>
Ama sürekli takılıyor bu.
Hmm, evet. Orası açık olduğu için demek ki. O zaman bir de şu turuncuyu mu yapsak?
Tamam.
Bakalım o geçecek mi? Arabamızı buradan sürelim.
Okey.
Evet. Bakalım bu. Aha. <laughs> Bunu da yiyemedi.
Ama takıldı.
<laughs> Tamam, o zaman hangisini yapsak? Am, bu kırmızıyı. Evet.
Tamam.
Geliyor. Evet, hadi bakalım onu. Bakalım, merakla bekliyoruz. Bu kırmızıyı yiyebilecek mi? <laughs> Bunu da yiyemedi. Şu pembe. Evet. Bunu geçsin bakalım. Bunu yiyebilecek mi? Bunu da yiyemedi.
Tam ben içeyim.
<laughs> Bakalım.
Aa, tam da bir tane almıştım ya.
Bunu yiyebilecek mi?
Hmm. Serdar şu an yarışı hafifler kazanıyor gibi.
Kaldır bakalım, bunu yiyebilecek mi?
Bakalım mı geçecek mi?
Aa, bunu fırlattı.
Aa, ama öyle. Evet ama şöyle döndü bu.
<laughs> Evet.
Bu da güzel döndü.
Hangi, hangisini yapmadık? Şu kırmızıyı yapmadık.
Bir de bunu yapmadık.
Tamam, o zaman önce bunu yapalım. Hadi bakalım.
Bu en sevdiğim ejderha.
Evet, bu araba biraz ejderhaya benziyor değil mi? Bakalım şöyle bir dur bakalım, inceleyelim. Hmm, evet, ejderha gibi.
Hem de şöyle em, düz bakın.
Tamam, hadi sür bakalım.
Acaba yiyecek mi? Acaba?
Aa, bunu da yedi. <laughs> Hangisi kalmıştı?
Evet.
Bu mu kalmıştı?
Evet.
Hadi bakalım, bunu da sürelim.
Acaba balonacak mı?
Aha, bunu da yiyemedi. Semir ejderha yiyemedi. <laughs> Ah, köpek balığı pardon.
Hayır, bu bebek balığı. Şimdi benim havuza gireni yapalım mı? Havuza girsin.
Evet. Bir tanesi. Hangisi havuza girsin?
Hmm.
Hmm, bakalım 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 bakalım.
Bunu bu.
O mu? Tamam, hadi o girsin.
Bu kesin girer.
Aha. <laughs> Hoşça kal demek ister misin arkadaşlarına?
Ama çok güzel. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.